Bizim karşımızda operasyon birliği vardı. Bazı kişiler burada, bazı arkadaşlar orada sekiz bin, bazı arkadaşlar orada on dört bin askerin olduğunu söylüyorlar. Ama ne yazık ki asker savaşmadı. Bizim dış korumamızı almadılar. Kendileri kaçtı gitti. E, tabi bu arada günler geçti tabi. O askeriyenin kaçma olayı pazar günü oldu. E, çarşamba günü konsolosluğumuza geldiler. Türkmen bir tanesi, yani o aşiretin reisi olduğunu söyleyen birisi e, içeriye doğru bağırdı, işte kapıları açın diye. İçeriye doğru bağırdığı zaman işte biz dedik ki e, açamayız diye. Yani konsolosluğun kapısını açamayız diye. Konsolosluğun kapılarına e, kamyonet tipinde araba araçları var. Üç tane patlayıcı yüklü araç yanaştırdılar. Yani kapıları patlatacaklar. Niyetleri o. E, tabii bu arada ikinci bir ses geldi ki size on dakika süre veriyoruz. on dakika süre zarfında teslim olacaksınız diye. E, konsolosluğun etrafında zaten öyle tahmin ediyorum herhalde dokuz yüz ile bin arasında insan vardı. Tabii tank var, ağır silahlar, havan var, e, top var. Ondan sonra roket atarcılar etrafta damların üzerindeydi. Kaleşçiler, M on altıcılar. Ayrıca e, Doşka uçak savar, bu ağır silahlar şeyde. E, kendilerinin yaya, yaya olarak taşıdıkları silahlar M on altı, Kaleş. E, bizden e, şey, sayı olarak, silah gücü olarak çok güçlüydüler. E, karşı koyma durumumuz çok zayıftı. Bu arada e, bizim konsolos Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanımızla görüştü. Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanımız talimatıyla e, çatışmaya girilmedi. Ondan dolayı teslim olundu. Teslim olduktan sonra bizi bir eve götürdüler işte. Orada e, üç tane bunların komutanlarından geldi bizimle görüşmek için. Daha önceden ilk günü biz sizi hemen Türkiye'ye göndereceğiz dediler. Tabii çok yalan söylediklerinden dolayı aşırı bir yalan söylüyorlar. Bizi göndermediler işte. Aşağı yukarı dört beş gün sonra da bir üst düzey, onların üst düzey komutanları üç kişi geldi. O bir tane Azerbaycan dedi ki ben Azeriyim dedi. Yani o biraz bizi sıktı, canımızı sıktı. İşte bunları niye serbest bırakıyorsunuz diye, yani serbest derken hatta evin içerisindeyiz yani de. Yani bunları odalarına kapatın, kilitleyin diye. Türkiye'nin bazı şeyleri anlaşacağız dedi işte. Yani hemen sizi bırakmayacağız dedi. Yani bize e, savaşmayacak işte şu bu, yani bazı şeyler söylemiş. Tabii e, Türkçe söylüyor ama biraz bazı şeyleri bazı şeyleri de hemen Arapça çeviriyor. Yani biz anlamayalım diye. Tatil kampı gibi bir yere geldik. Uzun uzun yani nasıl diyeyim, altı odalı bir yer. iki katlı. Ee, orada işte on üçer kişi, on üçer kişi bölündük. Bir yerde aileler olmak şartıyla. Orada e, bu Irak uçağı bizim orada olduğumuzu tahmin etti. Yani e, ki iki tane bomba üst üste attı. Yani onar dakika arayla iki tane bomba üst üste atıldı. Yani en, en büyük tehlikeyi orada yaşadık. Yani orada arkadaşlar zarar görmeden orada oradan kurtulduk. Bize on gün önceden dediler ki işte Türkiye ile anlaşmamız bitti. E, sizi tahliye edeceğiz. Fakat o süre zarfında e, çok yalan söylediklerinden dolayı bir de güvenimizi yitirdiler onlara. Bir türlü inanmıyorduk yani. O süre zarfında tahliye etmediler. E, Cuma günüydü işte. E, Geleceğimiz günü yani cuma günüydü. E, baktım etrafa iki tane yarım otobüs yanaştı. E, silahlı kişiler de var etrafta. E, bayağı biraz kalabalık. Ondan sonra geldi bir tane oranın valisi. Onlara göre vali. Vali, e, vali geldi dedi ki arkadaşlarına söyle dedi, sizi Türkiye'ye götürüyoruz dedi. Tabii bu arada inanamıyoruz, yine de halen daha inanamıyoruz. Tabii bu arada arkadaşlar hazırlandılar. İşte gel bindik yere onların araçlarına. on bir buçuk saat otobüsle geldik. Yani Suriye'nin içinden geldik daha doğrusu öyle diyelim. on biri çeyrek geçiyordu. Akçakale şeyine geldik. Sınıra geceliğin. Yani orada dört saat bekledik. Bizim MİT'e haber vermemişler. Bizi teslim alacak arkadaşlar geldiler. dört saat bekledik orada. Şimdi arkadaş dedi ki biz sizi şu anda dedi evrakları imzalıyoruz dedi. Biz sizi teslim alacağız dedi ama sayarak alacağız dedi. E tabi bizim arabalar geldi o arada. Onların bölgesine bizim arabalarımız geldi. Bizim e, böyle MİT, e, MİT bölgesinin arabaları geldi.
Milli İstihbarat Teşkilatı.
Tabi onların içine bindikten sonra saydılar bizi.